Kürtçe, Kürtlerin binlerce yıldır kullandığı Hint-Avrupa dil grubuna bağlı bir dil. Orta Doğu coğrafyasının en kadim dillerinden biri olan bu dilin birçok alt üyesi de mevcut. Örnek vermek gerekirse Kurmancî, Sorani, Gorani ve Zazaki bunlardan sadece bazıları. Güney Kürtleri çoğunlukla Kürtçenin Sorani lehçesini kullanırken, Kuzey Kürtleri de daha çok Kurmancî adı verilen lehçeyi kullanmakta. Fakat eğitim alanında kullanımı uzun yıllar kısıtlandığı için yaşayan bir varlık olan dilin doğal gelişimi de haliyle sekteye uğramakta. Bu alanda bireysel çabalar oldukça önem kazanmakta. Keremo aslen Diyarbakırlı bir isim ve Kürt dili ve kültürü üzerinde hatırı sayılır emek ve çalışmaları var. Görsel ve basılı birçok yapımı olan Keremo'nun en son çıkarmış olduğu eser Çîrokên Gulê, yani Güle'nin Masalları adını verdiği çocuklar için çıkardığı Kürtçe Masallar Seti.
Navê min Keremo ye. Ez 84, 1984.
Adım Keremo. 1984 yılında Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde dünyaya geldim. Benim gençlik yıllarım Silvan'ın en çetin zamanlarına denk geldi diyebilirim. O dönem çalkantılı bir zaman dilimiydi. Köyler yakılıp boşaltılıyordu. Ben yaklaşık olarak 20 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. 1999 yılından beridir de Kürt dili ve kültürüyle ilgili çalışmalarda bulunuyorum. Kürtçe tiyatro çalışmalarım oldu. Metin yazdım ve tiyatro eğitimi verdim. Şimdi de gördüğünüz üzere 20 adet Kürtçe çocuk kitabım mevcut. Şunu çok net görüyorum ki Kürdistan'ın kuzeyinde Kürt dili özelde Zazaca ve genelde de Kurmancı lehçesi ciddi anlamda yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Fakat bir dil ancak çocuklar ile var olup yaşayabilir. Çocuklar ile dil gelişip zenginleşebilir. Siz bir dili ne kadar iyi konuşabilirseniz de ardınızda bir şey bırakmazsanız, çocukların o dili konuşmasına özen göstermezseniz maalesef o dil ölüme mahkum olur.
Ev ziman mixabin dê mehkûmê mirinê be.
Çocukların eğlenebileceği temalara sahip masalları olan bu sette boyama aktiviteleri ve öğretici soru cevap kısımları da bulunmakta. Keremo kimi zaman Kürtçe dersler de vermekte ve açık havada çocukların eğlenerek ana dillerini öğrenebileceği aktiviteler düzenlemekte. Bu şekilde dilin hem öğrenilmesi sağlanıyor hem de çocuklar birlikte hoşça vakit geçirebilmekte. Argeş ve Rawan da bu derslere katılmakta. Bu yolla Kürtçelerini geliştirmeye çalışıyor ve görünüşe bakılırsa oldukça da mesafe kat etmiş durumdalar.
Eva çi ye? Welat. Welat. Welatê me çi ye?
Ew der bajarê me ye Diyarbekir, Amed. Welatê me Kurdistan e. Baş e Mihemed?
Kure welatê me?
Kurdistan.
Ka dîsa bêje dengê xwe bilind ke.
Kurdistan.
Kurdistan e. Baş e. Welat Kurdistan.
Navê min Rewan e. Ez pir dixwazim.
Adım Revan. Ben Kürtçe konuşup kitap okuyabilmeyi çok istiyorum fakat okula gidiyorum Türkçe. Markete gidiyorum Türkçe. Dışarı çıkıyorum konuşulan dil Türkçe. O yüzden çok zorluk çekiyorum. Kürtçe konuşmayı çok istiyorum. Fakat nereye gitsem Türkçe konuşmak zorunda kalıyorum. Kürtçe kitap da okumayı istiyorum ama çok zorlanıyorum.
Pir dixwînim li zor e min re.
Navê min Argeş e, ez diçim pola
Adım Argeş, 6. sınıfa gidiyorum. Türkçe konuştuğum gibi Kürtçe de konuşmak istiyorum. Dışarı çıktığımda Kürtçe konuşmak istiyorum. Parka da gitsem, markete de gitsem Kürtçe konuşmak istiyorum. Kürtçe eğitim veren okullar olsun ve biz Kürtçe okuyalım istiyorum. Neden Türkçe okula gideyim ki?
Ê Tirkî xeber dim.
Bu eğitici setin yapımcı ve kurgulayıcısı Keremo, şimdi bize bu fikrin kendisinde nasıl ve hangi ihtiyaçla hasıl olduğu konusunda bilgiler verecek.
Mebesteke min ew bû ku ez bikarim.
Amacım bu alanda bir şeyler yapıp onu ardımda bırakabilmek. Çocuk kitapları fikri geldi aklıma. Daha önceleri çocuk tiyatrosu da yapmıştım. Çocuklar ile Kürtçe tiyatro oynadık. Çocuk belgeselleri de çektim aynı şekilde. Fakat kalıcı bir şey olsun istedim. O da çocuk eğitimi için kullanılacak bir kitap olmalıydı.
Perwerdekirina zarokan.
Ana dilini öğrenme, bütün dünyada en temel haklardan biri olarak kabul edilmiştir. Kürtçe için bu hakkı yasal yollardan elde etme mücadeleleri halen devam etmekte. O toplu mücadeleler devam ede dursun, bireysel girişimler de insanların ana dillerini yaşatma mücadelesine büyük katkılar sağlamakta. Ejabadu, Rûdaw, İstanbul.